İlerle lan hadi. İlerle lan. Ha dedim ya. İlk robot benim diye. Ters bir hareketinde seni paramparça edeceğim. İşte. Base orası. Base orası işte görüyorsun. <laughs> Ne yaptın sen az önce? He, he. Sence bir insanın robota dönüşme imkanı var mı? Geri zekalı. Hayır, gel buraya. İşte bu kadar. Base'in gönderildiği koordinat tam olarak şurası. Bir dakika. Sen nesin böyle? 0 0 1. Hayır. Ben melonların kahramanıyım. Ben de onların base'ini bulabilirim. Tamam. İşte böyle. Sanırım bu robotlar seri üretime geçmiş. Bunun boyu ha. İyi denemeydi robot. Ama gizli silahını ortaya çıkartana kadar. Ayağımı kırdı zaten. Sikiyim. Ah. Ne oluyor bana? Immortal'im gitmiş. Neyse telekinezi. Bu hiçbir şeydi. Dur. Oh, üstümden geçti Allah'tan. Neden immortalim yok ki benim? Ben biraz daha dikkatli savaşmam gerek. Bu nasıl sürtünerek oldu hiçbir fikrim yok. Ay Allah.
Bütün her şey bana düşmanmış gibi hissediyorum. Çok güçlü, çok güçlü. Hayır, iyi mi? Böyle nasıl iyi mi olacağım ki? Allah. Çok kontrolsüz ya. <coughs> Efendim, bunun gücü çok paha biçilemez. Biliyorum. Bana sonunda bırakmayacaktınız. Base'imizi bulsanız kaç yazar ha? Base'imizi bulsanız kaç yazar? Abicim bir şey sorabilir miyim? Burada base falan yok. Abi? Peki. Anlaşıldı. Base'i gizli bir yere soktunuz ha? Hayır, fark edildik. Ne yapacağım? Gelin ve açık bir şekilde laboratuvarınızı bize gösterin. Yat aşağı. Yeter artık. Bu kadarınız da fazlasınız artık. Evet, bu kadar kötü eğim olmaz olsun. Ah tamam, öldür gitsin. Ah, bir de benim ölümsüzüm var mı yok mu bilmiyorum. Ayakta duramadığıma göre yok herhalde. Ne? Sadece 2 dakika mı savaştı? Ya. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Her yerim yazışmaya başladı. Oh, sanırım en azından Regrowth kazanmış. Ne kadar iyi ya. Ha? Dragon Fruit! Sizi... Aa, ölmedin. Nasıl lan? Hayır.
Ah. Neden? Neden? Ben ölmeyeceğim lan. Lan, lan, lan dur lan. Böyle de zombi gibi oldum. Yeter lan. Bana bir kez daha bir şey yapalım. Götünden geçerim lan. Duydunuz mu lan? Bu ne ya? O nerede o? Zıplamaktan. Ay ya. Bedenim bütün parçaları burada ya. Bu belki de kolumdu. Bu elimmiş. Mesela yani burada bir şey daha var sanırım. Bir dakika, bir dakika. Uçarak gitsek daha mantıklı olur. O. Şurada durayım. İşte bir bu kadar daha gidelim. Hop. Aa, başka bir uzun kopmamış iyi bari. Neyse. Senin ananı, o babanı, o teyzeni, o görümce. Ay kendi kafama da vurdum ya. Seni asıl kendine direkt. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna ben gelmiş bulunmaktayız. Sıradaki bölüm büyük isyan bölüm 16 Melon Yağız vs Apple'larda. Huhu. Huhu. Aa. Aa.